Merhaba, Muradiye T V'de Beden Eğitimi ve Spor Bölümünün hazırlamış olduğu Azmin Hikayesi programına hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Avrupa Birincisi ve Dünya Üçüncülüğüyle Türkiye'nin gururu olan Paralimpik Milli Yüzücümüz Sevilay Öztürk. Sevilay'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Sevilay'cığım, ayağın tozuyla Ankara'ya geldin. Öğrencilerimizi ve bizleri kırmadın. Seni biraz tanıyabilir miyiz?
Adım Sevilay Öztürk, on yedi yaşındayım. Yüzmeye altı yaşında başladım. iki bin on üçte, e, olimpiyatlara katılan en genç sporcuydum. Çok güzel bir duyguydu. iki bin on altıdan sonra milli takıma girdim. Bu şekilde.
Tamam, harika. Şimdi Sevilay'cığım, e, bize azim hikayenle örnek oluşturma adına sana birkaç e, soru soracağız. Biz seninle ilgili birkaç bir şey merak ediyoruz. E, bu spora yüz, e, başlama hikayen e, nasıl oldu? Anlatabilir misin?
E, bu spora Beytullah abim sayesinde başladım. E, benim annem epilepsi hastası. Hastanede karşılaştık ve Beytullah abime yönlendirdiler. Onun sayesinde yüzmeye başladım ve iyi ki başlamışım. Güzel bir spor, hem eğlenceli hem başarı elde ediyorsun. E, bayrağımızı dalgalandırıyoruz. Çok gurur verici bir şey.
Peki yüzmeyle mi başlamak istedin? İlk yüzme mi oldu spor başlangıcın? Yüzme miydi?
Evet, ilk spor başlangıcım yüzmeydi.
İlk ve tek. Harika. Peki spor hayatında neleri değiştirdi? Sana neler kattı Sevilay?
Spor, e, ben dışarı çok çıkamıyordum, çıkamayan bir insandım. Gezmelerde hep ne zaman dışarıya çıksam insanlar çok ön yar-, yargılı bakıyorlardı, durduruyorlardı. Senin kolun nerede, kolunla ne oldu? Ama şimdi öyle değiller mesela. E, kendime, özgüvenime güvenerek hep dışarı çıktım. İnsanlar evet birkaç kere daha soruyorlar ama önceki kadar değiller eskisi gibi. Yani başarmak lazım. Kendine güvenirsen, kendine ne kadar inanırsan bu şekilde.
Aynen öyle, çok doğru söylüyorsun. Sevilay'cığım, bu başarıların gayretin arkasında gizli bir kahramanın var mı? Vardır büyük ihtimalle.
E, kahramanım kesinlikle babam. O olmasaydı ben bu zamana kadar gelemezdim. Çok zordu çünkü. Çok zaman, e, çok şeyler atlattık. Yani kolay olmadı buraya kadar gelmem. Sağ olsun babam sayesinde buraya kadar geldim.
Sevilay, tüm sporcuların hayali olan, belki de ömür boyunca çalışıp kazanmak istediği Avrupa, Dünya Olimpiyatlarına katılıp orada bir derece e, sağlayarak o birinciliği aldığında, kürsüye çıkıp İstiklal Marşımızı okuttuğunda ne hissettin?
Yani çok güzel bir duyguydu. Ee, hazırlanıyorsun, iki yıl oluyor, üç yıl oluyor. Hazırlanmak, hazırlanma süresi zaten çok uzun bir süre. Ama benim için, e, hem yorucu oldu, hem eğlenceli günler geçirdim. Çok yoruldum, hatta kalbimin sanki duracakmış gibi hissettiğim günlerim de oldu. Ama ben bunu başardım ve çok güzeldi gerçekten. Yani kolay değil dediğim gibi. Ama, e, hiçbir zaman da kendimi engelli görmüyorum. Çünkü kimse kendini engelli görmesin hiçbir zaman. Olmayanlar da bir gün engelli olma imkanları var. Yani karşıdaki insanları ön yargılı görmesinler. Ve o bayrağı, e, dalgalandırdığımda o kadar mutlu oldum ki tüylerim resmen diken diken oldu.
Değil mi?
Ailem de sağ olsun beni izliyorlardı. Çok mutlu oldular. Hayatım değişti yüzme sayesinde ve buraya kadar geldim. İnşallah bundan sonra da çok güzel yerlere devam ettireceğim.
İkinin altın madalyalısı beş numaralı kulvarda İspanyol Perales var. O da iki bin on ikinin gümüş madalyalı ismi. dört ve beş numaralı kulvarlar, yani sarı çizgilerin içinde yer alan sporcular, madalyalı sporcular Norveçli ve İspanyol. Onlar önde tamamlayabilir bu seriyi. İşaret geldi ve Sevilay havuza girdi. İşte su altından Sevilay'ın mücadelesini görüyorsunuz değerli seyirciler. Sevilay Öztürk yarışmaya kötü başlamadı. Şu anda birinci sırada devam ettiriyor. Sevilay yarışmayı Perales'in önünde. İspanyol Perales şimdi Sevilay'ın bir adım önüne çıkmış durumda ama Sevilay mücadelesine devam ediyor. Temposunu koruyabilirse Sevilay Öztürk çok iyi devam ettiriyor yarışmayı değerli seyirciler. Sevilay şu anda ikinci sıradaki yerini koruma amacında.
İnşallah biz sana inanıyoruz zaten. Bence bu azimle, bu e, disiplinle, bu çalışmayla zaten birçok şey daha seni göreceğiz. Biz de senin adına gururlanacağız Sevilay'cığım.
İnşallah.
Peki, senin gibi üst düzey özel ve örnek sporcuların kariyerlerine baktığımızda bir sporcunun ulaşmak istediği aslında, daha da bir sürü hedefin var zaten biliyorum ama çoğu şeyde katıldığın, girdiğin derecelerin zaten var.
Hı.
E, bunlar haricinde, yani hedeflerini zaten biliyoruz.
Hı hı.
Bunlar haricinde hayata dair başka hedeflerin var mı?
Hayata dair şu şekilde inşallah bu yıl mezun ol, mezun olacağım ben. Haziran'da üniversite sınavım var. Güzel bir üniversite sınavımı yapıp beş bölümü okuyacağım. Öğretmenlik okumayı düşünüyorum, beden eğitimi inşallah yapacağım. Çünkü çocuklarla çok iyi anlaşıyorum. Çocuklar bu dünyanın en masum insanları.
Hı.
Onlarla eğlenmeyi çok severim. Ve ayrıca yüzme antrenörlüğü yapmayı düşünüyorum beden eğitimi yanında. Yani ben nasıl bu zamana kadar geldiysem çocuklara da benim gibi örnek bir hocalarının olmasını çok isterim.
Sevilay'ın hemen yanında da İtalyan Giretti var. Şu anda Giretti biraz olsun geçmiş gibi gözüküyor Sevilay'ı. Sevilay temposunu koruması lazım. Biraz daha artırması lazım. Şu anda üçüncü sırada devam ediyor Sevilay Öztürk yarışmaya. İlk sırada Perales var. Sevilay üçüncü sırada devam ediyor. Sevilay iyi bir derece gelecek mi? Sevilay yarışmayı kırk yedi yetmiş üç ile tamamlayan Perales oluyor değerli seyirciler. Sevilay'ın derecesine de bakacağız. Kötü bir yarış çıkarmadı Sevilay. Hemen derecesini kontrol ediyorum önümdeki ekrandan. Sevilay Öztürk dördüncü tamamlıyor. kırk dokuz nokta doksan dört ile çok iyi bir derece elde ediyor sevgili seyirciler. Sevilay Öztürk.
Sevilay, yaşantın, gayretin ve başarıların sabrınla e, örnek olman adına bizlere nasıl bir iradeyle mücadele ettiğini bizimle paylaşabilir misin?
Ee, başarmak çok zor bir, yani çok zor demeyeyim aslında. Hem kolay hem zor yönleri de var. Bu zamana kadar insan kolay gelmiyor. Ve kolay şeyler yaşamıyorsun. Bütün insanlarla uğraşabiliyorsun. Yani e, ailene ve çok en büyük şey de zaten yani sorumluluk. O sorumluluğu bu kadar yükleniyorsun ve sen yani bu yaşta mesela dışarıda başka insanlar var. Benim yaşımdaki insanlar dışarıdayken böyle ben gelip böyle antrenman yapmam, bayrağımızı dalgalandırmam çok gurur verici bir şey. Ya ben de bu yüzmeyi yapmayıp da dışarıdaki insanlar gibi böyle gezip tozabilirdim. Ama e, bu böyle olmuyor. İnsan geleceğini illa düşünmesi lazım. Kendi geleceğini kendin kurmazsan olmuyor. Yani kolay olmuyor gerçekten. Mesela benim babam her zaman kendi geleceğini kendin düşünmen lazım. Her zaman ben düşünürsem bunun sonunu ben getiremeyeceğim. Kendin getirmen gerekiyor.
Evet.
Ve yani ben kendimi hiçbir zaman da engelli görmedim. Hatta hocalarım bazen engelli olduğumu unutup diyor ki Sevilay diyor şunu sen götürür müsün diyor. <laughs>
<laughs>
Yani böyle hisset, yani artık e, böyle insanlarımız da alıştı. Sağ olsunlar, teşekkür ederim.
For her and the young lady in lane four, Arianna Talamona claimed her first world medals earlier on this week. She'd love another. And there is that famous dazzling smile of Teresa Perales of Spain. Such a familiar sight over so many years now. And here comes the young pretender, Sevilay Öztürk of Turkey. Shared a wonderful moment with Teresa Perales this morning. Are we about to witness a changing of the guard in the women's fifty fly S five? Chauvel, Da Silva, Talamona, Öztürk, Perales, Boyaci, Ghiretti, and Butker, the women's fifty fly S five final. She is the quickest this morning by quite a bit, over a second, which in fifty-three, which in fifty fly terms is a long way.
Well, the surprise of this morning's heats was, in fact, experienced Teresa Perales of Spain. She hadn't been in the top five of the world rankings this year, and then she qualified second fastest for this final tonight. But it is Zoe Boyaci of Turkey in lane six, who's actually the fastest in the world. But her compatriot this morning, Öztürk, put in a blinding swim to lead these ladies into the final tonight. Arianna Talamona in Italy's in fine form, and here we see her now coming up on the shoulder of the Turkish athlete and into the lead as we approach the final five meters of this race.
It goes down to the wire once again. This is gonna be oh so close. Is it about to be another gold? It is. Fantastic. I think that is Arianna Talamona. We're gonna have to wait for the results. It's a one-time.
Sevilay'cığım son olarak e, Muradiye okullarındaki öğrencilerimize ve bizlere, hepimize iletmek istediğim bir mesaj ya da bir tavsiyen var mı?
Evet. Yani e, başarmak gerçekten kolay bir şey değil. İnsan isterse her şeyi başarır. Bu benim her zamanki sözümdür. Mesela ben engelliyim ama e, yani engelli olduğumu yani düşünmüyorum. Engelli olsam bile her şeyimi kendim yapabiliyorum. Her şeyi kendim başarabiliyorum. Bu zamana kadar da gelmek benim için de kolay olmadı. Size tavsiyem hayatınızda spor olsun. E, spor gerçekten güzel bir şey. İlerlemeseniz bile yani e, hayatınızın bir kısmında hem e, vücudunuz olarak kendinizi daha iyi hissedersiniz. Ve sporu e, bir tek böyle her yere ilerlemek için değil de her zaman yaşam tarzınızda bir parça olarak görmenizi tavsiye ediyorum. Ay, <laughs> rica ederim.
Sevilay'cığım çok teşekkür ederim. Ee, bize gerçekten hepimize örnek olacak bir azim hikayen var.
Çok sağ olun.
Bizim bu hikayeden öğrenecek çok şeyimiz var. Muradiye Okulları olarak, e, Muradiye T V olarak çok çok teşekkür ederim. Kırmadın bizi tekrar herkes için.
Rica ederim. Çok sağ olun.
Çok da memnun olduk seninle tanıştığımıza.
<laughs> Ben de.
Ve sana e, hayatında zaten çok bunu söylemeye gerek yok. Her şeyi çok güzel başarıyorsun ama her şey gönlüne göre olsun. Her şey istediğin gibi olsun ve başarın daim olsun Sevilay'cığım.
İnşallah, çok sağ olun. İnşallah.
Çok çok memnun olduk. Çok teşekkürler.
Olimpiyatlar için de dualarınızı bekliyorum.
Tabii ki ediyoruz.
Unutmayın.
<laughs> Dualarımız seninle Sevilay'cığım.
<laughs> Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Teşekkür. Rica ederim. Ne demek.